Ya siktir et, arkadaki tabela önemli.
Sayın basın mensupları, sevgili Gölcüklüler. Bugün yapacağımız basın açıklamasının sebebi Gölcük halkını bilgilendirmek, onlara doğruları anlatmak ve iktidarı uyarmaktır. A K P hükümeti Türkiye Cumhuriyeti'ni restore etme çalışmalarına tüm hızıyla devam etmektedir.
Türkiye Türktür, Türk kalacak. Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Maalesef Ziraat Bankası'nın başında bulunan T C ibaresinin kaldırılmasıyla başlanan restore çalışmaları Sağlık Bakanlığı bünyesine sıçramış ve sıra Gölcük Devlet Hastanesi'ne gelmiştir. Bugüne kadar Türk milletinin her türlü hassasiyetini istismar ederek, halkı kandırarak istediklerini yapan iktidar, burada da ilçemizin yetiştirdiği en önemli şahsiyetlerden biri olan rahmetli hemşerimiz Necati Çelik ismi üzerinden sinsi planlarını uygulamaya koymuştur. Gölcük Devlet Hastanesi'nin adı Necati Çelik Devlet Hastanesi olarak değiştirilmiştir. Biz bu değişime saygı gösteriyor ve destekliyoruz. Ancak daha önce tabelada yer alan T C ibaresinin neden yazılmadığını soruyoruz.
Müdür Bey.
İktidarın bununla ne problemi vardır? Yoksa bu da açılım denen bölücü planın bir parçası mıdır? Bu istekler İmralı canisi tarafından mı dayatılmaktadır? Hükümet neden çıkıp halka doğruları anlatmamaktadır? Bu konuyu da Gölcüklülere akil insanlar denen bölücü ağızlı zavallılar mı anlatacaktır? Bu konuyu da bunun için biz diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi Türk kelimesini ırkçılık ve Türk bayrağını provokasyon sebebi olarak gören iktidarın bu uygulamalarından rahatsızdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü kırmızı çizgilerimizdir. Üzerinde yaşadığımız vatan topraklarını her ne pahasına olursa olsun savunmak, şehit atalarımıza olan namus borcumuzdur. Yapılan her türlü yanlışı halkımıza anlatarak onları bilgilendirmek ve uyarmak, Türk milletine sadakatimiz ve genel başkanımıza verdiğimiz şeref sözümüzdür. Bu vesileyle hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok teşekkür ederiz.
Reis hayırlı olsun.
Eyvallah. Bayrağımı bırakmıyorum Osman Kardeşim.
Bırakma.
Hastanedeyiz. Aa, bitti ama.
Hoş geldin.
Serkan. Serkan.
Bu bayrakları
Sen on altı yaşında
Bir dakika benim doğru mu?
Hayırdır Kemal abi?
Kemal abi al abi.
Teşekkür ederim.